Medyaya yansıyan ya da yansıtılan bir Balıklı Rum'da sahte reçete skandalıydı. Sonra iş deşildikçe başka şeyler ortaya çıktı.
5 yıldır devam eden bir gizlilik kararı bu. Dolayısıyla dosyanın içerisinde ne olduğunu tam olarak göremiyoruz. Ama bildiğimiz bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi Ayten hocamıza yöneltilen 112 milyon lira iddiasının tamamen gerçek dışı olduğu. 112 bin liradan ibaret bir suçlamayla karşı karşıya oldu. Bu ilaçlar böyle 60 ila 90 lira arasında fiyatları olan ilaçlar. Bu ilaçlarla yolsuzluk yapılmaz. Yolsuzluk gizli yapılır ama açık yenir. Ayten hocamızın duyumumuza göre MASAK raporunda eksi 90 bin liraymış rakamı. Yani Ayten hocamız 1+1 evi var. Bu evin kredisini ödemekle meşgul. Hastane ile arasında bir çekişme oluyor. Çocukların tedavisinin devam edebilmesi için diyor ki sadece SGK katkı payını ödeyelim, muayene ücreti almayın diyor. Onlar da diyorlar ki ses kayıtları var. Başhekim diyor ki hasta bizi ilgilendirmez, biz özel hastaneyiz. Hoca buna rağmen hastanın tedavisi aksamasın diye onlarla mücadele ediyor. Atfedilen suçlardan bir tanesi katkı payının alınmadığına, yani 100 lira olsa ilaç 15 liralık bir katkı payından bahsediyoruz. Hoca kendisine müfettiş soruşturmasından sonra bu 112 bin lira ve faiziyle birlikte devleti zarara uğrattın denilince çevresindeki insanlar da geçiyor diye kimse zarar görmesin, bu iş kapansın diye 200 küsür bin liralık bir ödeme yapıyor ve bu işin kapandığını düşünüyor. Çünkü 5 yıl bir adam soruşturulmaz. Teknik takip yapıyorlar, fiziki takip yapıyorlar, hocayı dinliyorlar, görüntülüyorlar. Anlam veremediğimiz bir şey. Bu gizlilik neden? Bir örgüt iddiası var. Sevke bakıyorsunuz, sevkte örgüt yok. Çünkü o örgüt 3 kişi. Ayten hocamız, tıbbi sekreteri Kalfa. Hoca eczanenin sahibini tanımıyor. 112 milyon liralık yolsuzluk yapabilmeniz için böyle 300-400 milyon liralık ilaç satmanız lazım. Yaklaşık 2 milyon kutu ilaç yapıyor o zaman. 100 palet ilaç demek. Tırlarla ilaç demek. Bir tane eczaneden bunu yapmış gibi. Niye böyle bir şeyle muhatap oldu diye düşünüyoruz. Tabii burası spekülasyon. Daha önce dik duruşu var.
Hüseyin Üzmez'le ilgili iddia var. Deniyor ki Hüseyin Üzmez'in bir çocuk istismarı davası vardı. O davada çocuğun istismara uğradığı ve bunun ağır tahribatını yaşadığına ilişkin bir rapor düzenleyen ve o raporu yazarken de baskıyla karşılaşan ama buna rağmen o raporu yazan kişi. Bu doğru mudur?
Doğru. Hocamız o dönemde adli tıpta çalışıyor. Biliyorsunuz çocuğun istismarında ruhsal durumunun bozulması gibi bir kavram var. Orada çok dik duruyor ve raporu çocuğun ruhsal durumunun bozulduğu noktasında düzenlediği için, kendisine gelen baskılara karşı dik durduğu için Hüseyin Üzmez o dönemde ceza alıyor. Hocanın birkaç tane böyle daha dik duruşu var. Bunlardan bir tanesi olabilir diye düşünüyoruz. Dediğim gibi bu kısmı işin spekülasyon kısmı.